Arkadaşlar, sağlıklı günler. Arduino ile matris led ya da dot matrix uygulamalarının en kapsamlısı, e, en zor olanı olan e, kayan yazı uygulamasındayız. Kayan yazı uygulamasını sizlere anlatacağız. Burada en önemli iki nokta, ilk satırda gördüğünüz gibi dört tane matris sekiz çarpı sekiz matris led'i biz e, birbirine bağlamışız kaskat bağlantıyla. Bu kod satırında hemen ilk satırın altında da Adjust Scrolling Speed dediğimiz kayan yazıdaki karakterler arasındaki hız kırk milisaniye olarak bu hızı tanımlamışız. Daha sonra bu matris ledimizin kontrol, data ve clock bacaklarını tanımlıyoruz. Kayan yazı metnimizi yazıyoruz. Daha sonra da kodumuzun detay kısımları var. Şimdi bu uygulamada oraya girmeyeceğiz. Size uygulamayı göstermek istiyorum. Gördüğümüz gibi kayan yazı uygulamamızda yazımız bu şekilde sağdan sola doğru kayarak gidiyor. kırk milisaniye hız var karakterler arasında. Elektronik devremizde Arduino kontrollü bu şekilde tasarlanmış. Burada matris ledlerimiz birbirine kaskat bağlı ve seri haberleşme, yani seri iletişim yöntemiyle biz e, kayan yazı uygulamasını gerçekleştiriyoruz.